Baver Yıldız demiş ki Montella hoca falan değildir.
Oluyor.
Kaliteli hoca olsa Hollanda ve Karadağ yenilmezdi. Yabancı düşmanlığını artık bırakalım arkadaşlar. Yani Montella'nın şu ana kadar yaptığı tüm performansı bir Türk hoca yapsaydı çoktan destanlar yazılmıştı, yani övgü destanları yazılmıştı. Ben hatta bu konuda şunu söylemek istiyorum. Milli takımda yazın takım iyi giderken bu takım en küçük tökezlemesi için bekleyip sürekli bu takımı bu hocaya çok ağır eleştiriler yapanlar, ya gerçekten biz abi balık hafızalıyız ya. Not etmeliyiz abi. Not etmeliyiz ve bu insanlara tepki göstermeliyiz ya.
Ya futbol böyle bir şey değil ya. Futbol işte hep anlık konuşmaları da beraberinde getiren, tutarlı olmayı zorunlu tutmayan, bunu da dolayısıyla futbolun ideolojik yanı bu.
Abi neler yapıldı ya? Ama niyet farklıysa
Kimse tutarlı olma zorunda hissetmiyor hayatta kendini. Bugün bunu söylerim, yarın onu söylerim, öyle davranırım, buna bakarak pozisyon alırım, o yapıyorsa ben de yaparım. Yani insanı kendi olmaktan alıkoyan bir ideolojik yanı da var futbolun. Montella hoca değil. 8.ymiş dünyada.
hem de istatistiklere dayalı.
Nasıl olacak o? Yani tamam ben sence değil. Bence de olmasın. Öyle diyelim. Cemce de arkadaşın adı neydi?
Baver Yıldız
Baver içinde, Cem içinde böyle olmasın. Bir rakam başka bir şey anlatıyor. Yani dünyadaki derecelendirme kuruluşlarının anlattığı şey başka şey anlatıyor. Bence dolar 40 lira değil, 36 lira değil, 47 lira değil, 53 lira değil, 2 lira.
20 lira.
Bence. Oluyor mu? Olmuyor değil mi yani? Bunları bu halleri belirleyen başka birileri, başka bir yerde başka şeyleri ölçüyorlar.
Parametreler vesaire.
Yani bunlara bakmadan bencesi sencesi o tamamen gibideki yıldızın tabii bencesi gibi oluyor.
Ali Eren demiş ki
Yılmaz öyle diyor ya gibi de sürekli. Tabii bu işin bencesi diyor. Ya bu benceye hapsolmamak lazım. Benceden bir de öte sence var. O ne diyor acaba? Sence ne diyor? Onca ne diyor? Bunlarca ne oluyor? Bu kadar insan bu meseleler üzerinde çalışıyor.
ya Türkiye'de bir hoca Hollanda'yı yenemedi diye tepki görür mü ya? Allah aşkına ya.
Olur mu şey?
Ali Eren P. Gazeteler kazanınca süper, şahane oyun yazılarıyla dolu. Kendimizi olmadığımız durumlarda görüyoruz. Maçtaki eksiklerimizden bahseden bir avuç yazar var. Hala oyunumuzun iyileşmesi gerekiyor.
Tamam işte o bölüm 15-40.
Aynen öyle.
Bu maçta. Şimdi bu maçta 15-40. Başka maçta 1-45 ya da 45-75. Niye? Çünkü o da seninle bir şey oynuyor. Yani o da seni görüyor.
Tabii ki.
İlk devre diyor ki ya böyle oynadılar, 15 dakika şöyle oynadılar, şimdi şu aşamaya geçecekler, şunları kullanacaklar. O nedenle yani bu maçlık, bu maçın anlattığı şey bizi gelecek. Yani bundan sonraki Macaristan maçına oradan da taşıyacağı nerelere taşıyorsa oralara taşıyacak.
Şükrü Karacan, orta sahada oyun gücümüz çok iyi. Problem olarak gördüğüm defans hattının ağır kalması demiş.
Hasan Emin Fenerbahçe'de süre alamayan İrfan'ın yıldızlaşması, İsmail'in iyi oynaması, Montella'nın başarısı, Mourinho'nun başarısı. İkisi de değil bence. Mourinho'nun başarısızlığı mı peki? Yani İrfan <laughs> tabii ki gol attı. İrfan bence de Fenerbahçe'de az süre alıyor. Bence de süresi kesinlikle artması gereken bir oyuncu da. Yani girdikten bir dakika sonra gol atması ki golü çok güzel bir organizasyonla gelen bir gol. Ya bir oyuncu yıldız hani o ya gol atması İrfan kötü mü oynamış olacaktı girdikten sonra? Yani bu kadar sonuç odaklı kısmında buraya da şey yapmak gerekiyor. Bir oyuncu girdikten bir dakika gol atıyorsa bunun içinde biraz da şey de vardır. Denk geliş de vardır yani oyunun o ana denk gelmesi. Ne diyorsun Cem abi?
Şimdi o ana denk mi geldi? O an yaratıldı mı? İşte o ayrımı yapmak lazım. O anı nasıl yarattık?
Evet.
Şimdi 3 tane gol attık. Değil mi bu maçta 3 tane gol attık.
Sen Macaristan'ınkine bayılmışsındır.
Ben bizimkilere de bayıldım.
Boş kale.
Onlarınki de çok güzeldi.
Tamam yok. En boş kale.
Yani bütün maçın tüm golleri mesela Orkun şut atmadı.
Evet.
Şimdi şut atmadı. Normalde şut, o şut deniyor.
Boşluğu gördü, bıraktı.
O kaleye giden her topa şut diyor ya bu istatistikçiler. Şimdi ayağının içiyle de şut diyorlar, üstüyle de şut diyorlar, dışıyla da şut diyorlar.
Diziyle de kafayla da.
Neyse Trivela diye bir şey çıkardı da Ricardo Quaresma Trivela yaptı dediler. Yani ona da bir özel bir isim bulmuşlardı.
Ya Baver Yıldız Dünya Kupası nereye gitti? Daha elemeleri başlamadı. Daha şeyden haberin yok. Orada Karadağ elendiğimizde bu playoff'u oynamak zorunda kaldık. Ne gitti?
Ya işte verilere bakmak lazım. Biraz o elimizdeki akıllı telefonun sadece konuşma ve mesajlaşma bölümü değil, bir de bilgi veren bir bölümü var ya, telefonların, tabletlerin öyle yanları var.
Evet. Bir de sadece Twitter'da okuyup fikir sahibi olmayalım ya.
Bizi birbirimizle konuşturuyor yazarak ya da konuşarak, görüntülü. Bir işte mesajlaştırıyor. Bir de bilgi veren bir yanı var.
Nereye gitti Dünya Kupası?
Bir de bilgi veriyor. Hani yazıyorsunuz bu ne turnuvasıdır, o kimdir.
Sevgili Baver, Dünya Kupası nereye gitti? Burada <laughs> duruyor. Daha elemeler başlamadı.
Yani dolayısıyla biraz oralara bakarak tartışmaları yürütelim ki tartışma tartışmaya benzesin.
Golleri...
Yoksa yani varsayımlar üzerinden, işte bir takım polemikler üzerinden, yanlış veriler üzerinden ilerliyoruz.
Evet.